Video atıyor.
Hadi izleyelim şu videoyu.
Duyun arkadaşlar. Tam ekran yapalım. Tam ekran yaptım ve videoyu başlatıyorum. Evet, Tepegöz'ün teknolojik videosunu izliyoruz.
Konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehri İstanbul'u geri alacakmış. De onlara, tamam.
Yeah, bu çok güzeldi. Tepegöz çok ünlü birisi.
Ben de çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Bravo, ünlü Tepegöz'ü alkışlayın.
Bravo ünlü Tepegöz, bravo. Sağ olun, teşekkür ederim. Ben çok ünlüyüm, sağ olun, teşekkür ederim.
Vay be, gördün mü zengin? Nasıl ünlü ama var ya. Ünlü Tepegöz, ünlü Tepegöz.
Ünlü Tepegöz. Ünlü Tepegöz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim.
Helal vallahi, çok ünlü. Benden bile ünlü.
Acun'dan bile ünlüsün Tepegöz.
Evet, çok ünlüyüm. Dur dur, ışık var, ışık var.
Tepegöz iyi misin?
Tepegöz.
Olamaz, ben ne yaptım? Bir ünlünün canına kıydım.
Tepegöz.
Aa, ne oldu bana? Neredeyim ben? Her yer neden siyah? Burası ne böyle simsiyah?
Tepegöz iyi misin dostum?
Ana, ne olmuş Tepegöz'e? Tepegöz iyi misin? Otobüs şoförünü tutuklayalım. Tepegöz iyi misin dostum? İn çabuk otobüsten in. Ne yaptın Tepegöz'e? Tepegöz ne oldu oğlum sana? Ters düz olmuşsun. Bu ne hal?
Aa, tamam, kalktım ayağa. Bu adamı tutuklayın. Benim gibi ünlü bir insanın hayatını tehlikeye attı.
Hiç kimse ünlü Tepegöz'e arabayla çarpamaz. Yapma Kerem komiser. Yaptım bile. Ünlü Tepegöz'e arabayla çarptığı için cezalı. Tepegöz bizim gururumuz, az kalsın onu öldürecekti.
Ben çok ünlü birisiyim. Ben gerçekten çok ünlüyüm. İnsanlar beni çok seviyor. Çünkü milyonlarca takipçim var.
Tepegöz, Tepegöz buraya gel.
Tepegöz buraya gel.
He, çocuklar.
Tepegöz lütfen bizimle video çek.
Bizimle video çek Tepegöz lütfen.
He, bir düşüneyim. Tamam, kabul ediyorum.
İşte bu be. Tepegöz. Hadi video çekmeye gidelim.
Aa, ufak çocuklar. Ufak çocuk yemeği çok severim.
Hayır olamaz. Kötü tavşan şimdi bizi yiyecek.
Ne yapacağız şimdi? Birinin bize yardım etmesi lazım.
Kötü tavşan bırak bizi. Biz masum çocuklarız.
Masum çocuk yemeği daha çok severim. Kötü tavşan lütfen bize zarar verme. Gelin bakalım.
Hop birader. Hayırdır? Sen bu kasları görüyor musun? Çabuk çocukları bırak.
Sen kimsin ha? Ne yapacaksın?
Şimdi gösteririm sana.
Abi tamam abi, özür dilerim abi, özür dilerim.
Gel buraya, kaçma, gel buraya. Bana da artistlik yap. Göreyim seni hadi.
Abi özür dilerim abi.
Evet, şimdi teknolojik telefonumdan çektiğimiz TikTok'u yayınlama zamanı. İlk önce TikTok hesabıma gireyim.
Biz de ünlü olacağız. İşte bu.
Evet, şuradan bakalım TikTok nerede? Neredeydi bu TikTok ya? Heh, işte buldum burada. TikTok'a gir. Evet, açılıyor. He, bu ne ya? Bu yazı ne böyle? Burada ne yazıyor? TikTok hesabınız kapatılmıştır. Ha, kimse benim TikTok hesabımı kapatamaz. Kıracağım bu telefonu. Git buradan telefon. Olamaz. Ne yapacağım ben? TikTok hesabım olmazsa ben yaşayamam.
Tepegöz artık ünlü değil. Evet, Tepegöz artık ünlü değil.
En iyisi gidelim buradan. Ben artık Tepegöz'ü sevmiyorum.
Ben de Tepegöz artık sevmiyorum. Tepegöz artık ünlü değil.
Hayır, lütfen gitmeyin.
Yürüyün haydi gidelim. Tepegöz artık ünlü değil.
Bırakmayın beni.
Artık Tepegöz'ü sevmiyorum çünkü onun TikTok hesabı kapatıldı.
Çabuk gidelim. Tepegöz artık ünlü değil. Artık onu sevmiyorum.
Gitmeyin sevgili takipçilerim, bırakmayın beni. Size ben güzel içerikler üreteceğim. Lütfen geri dönün. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Olamaz. Artık fenomen değilim. Ne yapacağım ben? Buldum. Gidip o TikTok'un sahibini yiyeceğim.
Yürüyün dostlarım Enes Batur'un yanına. Çocuklar durun, nereye gidiyorsunuz? Hayırdır?
Biz artık Tepegöz'ü sevmiyoruz.
Tepegöz artık ünlü değil.
Evet, biz artık Enes Batur'u seviyoruz, işte orada.
Enes abi adamsın.
Durun, Tepegöz size ne yaptı, neden sevmiyorsunuz?
Tepegöz ünlü değil. TikTok hesabı kapandı.
Gelin canlarım, biz bir aileyiz. Evet Enes Batur, biz bir aileyiz.
Yaşasın Enes Batur.
Evde zeytin yok. Hani aileydik? O zaman bizim eve zeytin al. Yalan söyleme fakir, evde zeytinin vardır. Yok, gel istiyorsan bak dolaba. Tamam, bakacağım dolabına. Vay canına, Enes Batur'la video çekelim. Enes abiyi çok seviyorum.
O TikTok'un sahibi benim hesabımı kapattığı için pişman olacak. Gideceğim ve onu yiyeceğim. Hiç kimse benim teknolojik hesabımı kapatamaz. Onu yiyince aklı başına gelir. Görürsün bakalım terbiyesiz adam. Şimdi gaza basarak onun yanına gidiyorum. Benim TikTok hesabımı açmazsa onu yiyeceğim. Teknolojik midemde onu ilk önce sindireceğim, sonra teknolojik kaka yapacağım. Çok kızgınım. Beni kimse tutamaz. Ya benim TikTok hesabımı açar ya da onu midemin derinliklerine gönderirim. Onu ilk önce sindirir, sonra kaka yaparım. İşte geldim. Günlerdir yolculuk yapıyorum ve sonunda Çin'e geldim. TikTok binası burası. Şimdi TikTok binasına gireyim. He? O da ne? Şurası bizim şehir değil mi? Meğerse Çin'de çok yakınmış. Çok uzun sürdü ama buradan bakınca şehrimiz gözüküyor. Neyse şu kapıyı çalayım. Teknolojik kapıyı açıyorum. İşte açtım. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Demek ki sen geldin Tepegöz. Ben de seni bekliyordum.
Benim TikTok hesabımı sen mi kapattın?
İyi bildin Deyyus.
Benle doğru konuş. Ben çok uzaktan geldim. Ta arkamdaki şehirden geldim. Eğer ki TikTok hesabımı açmazsan seni buracıkta yerim.
Ben TikTok'un sahibi olarak bunu asla yapmayacağım. Çünkü TikTok insanlara özgü bir platform. Senin gibi tek gözlüler TikTok'u kullanamaz.
O zaman ben de seni yerim.
Aa, bırak! Aa, kemiğim! Aa, ayağımı bırak! Ayağımı yeme! Ayağımı yeme diyorum sana!
Her yerini yiyeceğim. Kafanı da yiyeceğim. Oh. Artık buradan gidebilirim. İntikamımı aldım.
Çocuklar tamam, sakin olun. Tepegöz artık ünlü olmayabilir, evet biliyorum. Tepegöz'ün TikTok videolarını artık izleyemiyorsunuz çünkü Tepegöz'ün TikTok hesabı kapandı. E o zaman siz de bu kanalı izleyin, baksanıza. Mis gibi videoları var vallahi, ben çok beğeniyorum. Kesinlikle izleyin çocuklar. Neyse çocuklar, ben artık gideyim. Haydi bakalım, sonra görüşürüz. Evde uslu uslu oturun, tamam mı? Bakın bir sürü çocuk bu evde kalıyorsunuz. Keşke sizi koruyan birileri olsa. Başınıza bir şey gelecek diye korkuyorum ya çocuklar.
Kerem komiser merak etme, bize hiçbir şey olmaz.
Öyle emin konuşma zengin zombi. Ne olacağını bilemezsiniz yani. Neyse çocuklar, ben artık gideyim. Haydi size iyi günler.
Sanki ne olabilir ki ya?
Evet aynen öyle. Evde bir sürü çocuk var ama bir şey olacağı yok bence. Kerem komiser birazcık abartıyor. Neyse haydi video izleyelim.
Evet, daha çok video. Bence de.
Evet güzel, Kerem komiser gidiyor. Şimdi eve girebilirim. Çocuklar da hiçbir şeyin farkında değil. Orada bir şey izliyorlar. Neyse artık tırmanayım şuraya. Bu gece amacıma ulaşacağım. Evin içine girip kötü bir olduğumu kanıtlayacağım. Aslında Tepegöz'ü hiç sevmem. Şurayı da kır. Evet işte giriyorum. Tepegöz'le arkadaş olma sebebim beni bu şehre getirmesiydi. Şimdi gerçek yüzümü göreceksiniz.